Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History 1. Dünya Savaşı Osmanlı serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde yüce devletimiz olan Devleti Ali Osman'a sözde özgürlük kılıfıyla isyan etmiş ve Devlet-i Ali Osman topraklarını işgal eden bir takım devletlerin, ismi Yunanistan ve Bulgaristan olan devletlerin topraklarını yeniden bizim kılmıştık. Onlara düzenlediğimiz seferlerle topraklarımızı yeniden kendimize bağlamış ve güzel bir şekilde kazanımlar elde etmiştik. Ancak her ne kadar yüce devletimiz şu anda diğer devletlere göre daha güçlü durumda olsa da, yani sıralamada 4. olduğuna bakmayın. Biz dünyanın en güçlü devleti olduğumuzu kendimiz de tabii ki de biliyoruz. Her ne kadar güçlensek ve bize zamanında ihanet eden devletlerden bunun bedelini alsak ve ödetsek de maalesef ki diplomatik yalnızlığımız her geçen gün artmakta. Devlet-i Ali Osman olarak yalnızlığımız her geçen gün hissediyoruz ve bunun için artık bir ittifaka girmemiz gerektiğini düşünüyorum. Almanlarla artık bir ittifaka girmemiz lazım, yoksa aksi halde bizim için durum kötü olacak. Çünkü kuzeyimizde Rus İmparatorluğu, güneyimizde Birleşik Krallık varken ve ayrıca denizden çıkarma atabilecek Fransa varken böyle bir durumda bu ittifaka karşı tek başına bir mücadeleye girişmek bizim hayrımıza olmaz. Biz her ne kadar bu bölümde daha Balkanlarda ilerleyeceğiz. Diğer isyancıların Sırbistan'dır, Karadağ'dır, Romanya'dır, Arnavutluk'tur. Bunların topraklarını yeniden egemenliğimiz altına alsak da her ne kadar büyüsek de bu kadar devlete tek başına mücadele zor. Bunu yapmak zor. Bu yüzden artık bir ittifaklığa girmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bunun için teklifimi Avusturya Macaristan'a... Lan o kadar RP yaptık. Ağzınıza sıçayım, o kadar RP yaptık ya. <laughs> Arkadaş okudular, onaylamadılar. Onaylatacağız. Biraz daha ilişkileri genişletelim. Genişletelim değil, geliştirelim. Bu işi de halledeceğiz. Şu an gerçekten durumumuz kötü. Yani genişliyoruz, güçleniyoruz ama bu güçlenme bizim için çok da yeterince iyi durumda değil. Çünkü ne kadar güçlenirsek güçlenelim, bu kadar devletle tek başımıza mücadele etmemiz olacak iş değil arkadaşlar. Şimdi bu kaynaklarımızı görüyorsunuz. Bizim sürekli olarak bu kaynakları kullanmamız lazım. Sürekli yeni kaynaklar biriktirip yeni kaynaklar kullanmamız lazım. Bu kaynakları da kullanacağımız bölgeler sınır bölgeleri olmak zorunda. Burada Rusya sınırında olabildiğince kaynakları kullanıp buraya orduları sevk edeceğiz. Ondan sonrasında buradaki kaynakları kullandık. 2700 kaynağımızın hepsi bitti. Ondan sonrasında bu sefer Sina cephesinde yeni kaynaklarla yeni bir ordu türetmeye başlayacağız. Sürekli yeni ordular oluşturmamız lazım. Aksi halde düşmanlarımız maalesef ki bizim içimizden geçebilir dostlar. Bunun engellenmesi için daha fazla gücümüz olması lazım. Tüm maliyemizi şu anda askeriye, silahlanmaya harcamalıyız.
Bu bize biraz ekonomik olarak sorunlar yaşatsa da yani uzun vadede devlet aliyenin güvenliğinin sağlanması için çok önemli olacak. Yoksa eğer şu andan ordu basmaya başlamazsak, ilk bölümde biraz bastık ordu ama o da yeterli değil. Bizim sürekli olarak yeni kaynaklar geldikçe, biriktikçe ordu basmamız lazım. Yani bundan bahsediyorum. Aksi halde olası bir savaşta maalesef ki ordu sayımız yeterli olmayacak. Çünkü normal Age of History'deki para gibi değil bu kaynaklar dostlar. Kaynakların bir limiti var. Age of History'deki şeye benziyor bu. Hani enflasyon çıkıyor ya belli bir para birikiminden sonra. Burada da kaynaklar belli bir birikime ulaştıktan sonra daha fazla birikmiyor. Bizim de bu kaynakların daha fazla birikmesi için harcamamız lazım. Bu yüzden sürekli olarak bu kaynakları harcayıp daha da biriktirmemiz gerekiyor. Evet, beklediğimiz şey gerçekleşti. Beklemediğim şey gerçi. Bu kadar erken beklemiyordum ama ulan ittifaka girecektim ben ya. Abi kaynağı harcamadan önce girseydin ya bari oraya da asker basardık ya. Alçaklar ya. Mısır savaşa gelecek mi? Gelecek. Agresif savaşta olduğu için gelmeme ihtimali de var ama şu anda çünkü İngiltere agresif savaşta. Ruslar kesin gelecek savaşa. Abi yalnız kaldık ya. Beni niye ittifaka almadınız? Beni niye ittifaka almadınız? Aa, bunlar da girmiş savaşa. Aa, Ruslarla teke tek kapışıyorlar. Tamam, benim için durum güzel. O zaman İngilizleri buradan atabiliriz. Şimdi belli bir cepheyi düzenlememiz lazım. Bu cephenin düzenlenmesi gerekiyor. Şuradan bir ordu basalım. Burada İngilizlerle birebir kapışacağız. Mısır'da bir sefer olursa Mısır'dan sıkıntı yaşayabiliriz. Yapacak bir şey yok. Bu savaş artık başladı. Bunun kaçar yolu falan yok. Savaşacağız. Ama benim korkum Ruslar savaşa gelirse sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi hemen Kuveyt'in alınması gerekiyor. Hemen eğer Kuveyt düşerse bunlar çevirme altına alınmış olacak otomatikman. Ve çevirme altına alınan düşman iyi derecede savaşamaz. Bunlar stabil, normal oyun kurallarıdır biliyorsunuz. Age of History'de değil ama bu Congress diyorum. Ben bunu da arada bir Congress diyorum. Bloody Europa'nın modu şeyidir, kuralıdır. Düşmanı çevirme altına al, yok et. Bu arada asimilasyonlarımız yapılıyor. Ülkemizin %20'si Yunan konumunda. Onlar da düzelecek. Asimilasyonlar yapılıyor dostlar. Çıkarma harekatları gerçekleştiriliyor. Bu ordunun hepsi Mısır'a gelecek. Bunlar Mısır'dan bize gelecekler. Bu cephenin hemen hızlıca kapanması, başkentteki payitahttan gelen ordunun da hemen bölgeye intikal etmesi lazım. Rus cephesindeki orduları da kesinlikle değiştirmeyeceğiz.
Kesinlikle onların şeylerin oynatılması lazım. Yerlerinden oynatılmaması lazım. Çünkü Ruslarla şu anda Ruslar her ne kadar müttefiklerle savaş halinde olsa da, yani Almanya ve müttefikleriyle savaş halinde olsa da, böyle dememiz daha doğru olur. Şu anda bize savaşa girmeleri halinde o cephe boş olursa çok büyük bir hızla ilerleyebilirler. Ve bu benim için çok sıkıntı olacaktır. Mısır savaşa gelmiyor. Bu benim için iyi bir olay. Ve Almanya şu anda Fransızlarla da savaşıyor. Ben İngiltere ile birebir yapacağım ha. Ben İngiltere ile birebir de miyim? Alırız. İngilizler bizden güçlü mü? Yani vasalları falan gelse güçlü olurlar ama vasalları gelmiyor. Ben bunları alırım. Teknolojide biz ne durumdayız? Birazcık onlardan düşüyoruz. Kolonizasyon ücreti vermişiz lan. Yo, ben kolonizasyon ücreti vermedim hiç. Oradaki şey military upkeep'i, military upkeep değil neydi o? Military tactics'i kolonizasyon ücreti olarak mı algıladı acaba? Olabilir. Abi başta Almanlar benimle pakta girseydi rahat rahat takılacaktık. Onlar için de rahat olacaktı. Bu savaşta benim de var olmam onlar için büyük gerçekten rahatlık ve kolaylık olacaktı. Ancak bizi almadılar. Kendileri hata yaptılar. Şuradan ordularımızı basalım. Bölgenin korunması lazım. Payitahttan gelen ordu az kaldı gelecek. Az kaldı abi. Siz savunun bölgeyi. Sizin yerinizden hareket etmenize gerek yok. Oh, biraz daha ilerlemeyin lütfen. Şuradaki orduyu imha edebilirsek güzel olacak çünkü. Aha! Ettik mi? Vallahi ettik. 18 kayıplı 1500 kişilik ordumuz 5200 kişilik orduyu imha etti. İşte taktik. Taktik, strateji, deha. Her şey bizde var. Biraz ordu basmamız lazım. Bu savaş bizim için oldukça kritik öneme sahip bir savaş. İngilizler çünkü şu anda ilerliyor. Her ne kadar onların topraklarını aldık şu anda ama yine de zor durumdayız. Düşmanını hafife almayacaksın. Payitahttan gelen ordu var. Rusların gelebileceğini daha zannetmiyorum ben. Bu orduyu güneye kaydıracağım. Şimdi tamamını tabii ki de kaydırmayacağız. En azından takviyeleri kaydıralım. Şuraya da mesela 3000 kişilik orduyu buradan kaydır. Buradan 2000 kişilik orduyu ya da 1500 kişilik orduyu da buraya kaydır. Tamam, o savunma yeterli olur. Oraya biraz kaleler de örersek yeterli olur. Şimdi bir de şey yapacağım. Kale dikmem lazım Mısır'daki gelecek saldırılara karşı. Kale dikmem lazım buraya. Şuraya kale inşa emirleri verelim. Gözetleme kulesi de yapılsın. Liman da yapılsın. Düşman topraklarındaki hareketliliği izleyelim. Gözetleme kulesi. Başka da bir şey yapmana gerek yok.
Payitaht ordusu gelince rahatlayacağız. Şu an onu bekliyoruz. Buradaki ordu arkadakiler desteğe gelmeden imha edilirse bizim için çok iyi olacak. Şuraya da bir kale gözetleme kulesi liman yapalım. Buraya da aynı şekilde kale gözetleme kulesi yaparsam güzel olur. Ama yine de itilecek bunlar ya. Yapalım biz ya, yapalım. Bakacağız. Dünya Savaşı çıktı abi. Şu an Dünya Savaşı'ndayız resmen. Dünya Savaşı'ndayız. Sadece bu savaşta biz bir ittifakta değiliz. Biz tek tabancayız abi. Güzel. İngiliz ordularını ittik orada. Şunları imha edebilirsek güzel olacak. Oradaki ordularım hareket etmeyecekler. Yerlerini, konumlarını koruyacaklar. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Şimdi sen batıya seyretmeye devam et. O orduyu imha etmemiz lazım. İlerle. Şu arkadakiler bunları yakalamadan bir şeyler yapmamız lazım. Şunların yok olması gerekiyor. Şimdi burada liman yapıldı değil mi? Bu orduları da çevirme altına alalım. Şuraya çıkarma atıyorum 500 kişiyle. Bunlar arkaya ben bir liman da yaparım. Çevirmeye alırız direkt olarak. Güzel, bir daha kaynağım yenilenecek. Ah be, onu da itebilseydin. Ah güzel, bizi itemediler. Cephe birleşmedi. Hala iyi durumdayız. Şuraya da bir ordu basarsam eğer buranın güvenliği sağlanacak. Tamam, saldırıya başlayabiliriz. Payitaht ordusu geldi. Buradan imha çalışmalarına düşmanın başlayalım. Siz birlikte hareket edin. Sen de şöyle git abi. Sen şurayı, sen de burayı indir. Şimdi bir kaynak daha geldi. Bu kaynağı da kullanalım. Şuradan asker takviye edelim hemen. İngilizlerle birebir savaş bizim için gerçekten bulunmaz bir veli nimet yani şu an. İngilizleri birebir de indireceğiz ve şu anda biz cidden muazzam durumdayız savaşta. Savaşta gerçekten çok iyi durumdayız. Şimdi şuraya 5000 kişilik orduyu yolla. 5000 de buraya, 5000 de buraya yolla. Ondan sonra kardeşim kaç elimizde ordu kaldı? 20.000 mi? 20.000 yolla abi. 26.000 kalmış. Geri kalanlar orada kalabilir. Tüm orduyu da çekmemize gerek yok. 5'er bin asker kalsa her bölgede korunması için kafidir. Şimdi bu ordu bunları çevirme altına aldı. Şimdi bu birlikler artık çevirmede. Bunları itebiliriz. Deneyelim. Deneyelim. Buraya bir kale de gözetleme kulesi de yapalım. Düşmesin. Liman yapılsın ki liman yapılmazsa buraya saldırı yapıldığı anda orası düşecek çünkü. Yeni ordular çıkarmamız lazım. 8000'lik bir nüfus varmış burada. Buradan çıkarabiliriz. Bir de buradan çıkaralım. Düşmanı iteceğiz. Olabildiğince, gücümüz yettiğince itmeliyiz. Siz de güneydeki cepheye gelin. İngiliz'in topraklarını oradan aldık ama bizim topraklara doğru ilerledi. Hadi bakalım. Güzel, imha olmaya hazırlanıyorlar. Biz ne kadar kayıp verdik? İngiliz'e ne kadar kayıp verdirdik? Ona bakmak istiyorum birazdan. Aha, itebildik düşmana. Oh, bizi itemedi. Oh, yine itemedi. Yine itemedi. Tamamdır. Boş toprağa girdi sadece. Şimdi Şuraya 300 kişilik orduyla gel. Şimdi benim burada ordu basmam lazım. Buranın düşmemesi için. Buradaki sorun çözüldü. Bu sorun çözüldü abi. Burada sıkıntı yok. İngilizler daha burada bana sorun çıkaramaz. Buraya kaleler dikelim yine de. Kale gözetleme kulesi dikelim de burayı itemesinler. Şöyle. Liman da yapabiliriz. <clears throat> Bu arada dostlar, videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca videoların daha devamını da oynatma listesinden görebilirsiniz. Yani yeni video geldiğinde bakabilirsiniz hocam. Eğer geç de izliyorsanız, mesela ben şu an bu videoyu 12 Mayıs'ta çekiyorum. Belki siz bu videoyu bir sene sonra izleyeceksiniz. Yani bir serinin devamını direkt olarak oynatma listesinden takip edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Şuradan takviye birlik basalım. Buranın da imha olması lazım. Şu an çok iyi durumdayız. Ancak bu Almanlar düşüyor ya. Yine düşecekler. Yani biz direniyoruz ama onlar direnemiyor. Evet. Harika. Engelledik yine. Burada itebilseydik düşmanı çok güzel olacaktı ama sıkıntı yok, iteriz. Şimdi ben totalde 4300 kayıp verdim. Onlar ise görüyorsunuz bizim kaç katımız kayıp vermiş. Yani nasıl iyi savaştığımızın kanıtıdır bu arkadaşlar. Onlara hayvan gibi gerçekten çok büyük kayıplar verdirmişiz. Biz ise 4000 kayıp sadece. 4000 kayıp çok tolere edilebilir şey. Buradaki ordular da imha olmayı bekliyor. Biraz biraz sıkıştıracağız bunları. 300 kişilik orduyla şuraya git bakalım. Tamamdır. Düşmanı ittik. Aa, isyan çıktı. İsyanın çıkması benim için çok kötü oldu. İmha edemedik orayı. Güzel. Çevirme iyice şey yapıldı, daraltıldı. Şimdi imha edilecek. Şurayı bir hallet. Şunları bir tamamen yok edin abi. Yok edin. Şuradaki isyancı birliklerini de hızlıca yok etmemiz lazım. Bize sorun çıkarmasınlar. Buradaki inşaat devam ediyor mu? Etmiyor. Bir daha basacağız. Kalelerin seviyesini de yükseltebiliriz. Beynimizi kullanarak oynamamız lazım. Şuraya biraz daha asker bas ki orası düşmesin. Tamam. 7 kayıpla 600'lük bir kayıp verdik onlara. Şimdi of, görüyor musunuz? 21 kayıp verdik. Adamların 7700 kişilik ordusu gitti abi. Yani beyninizle oynamanız gerekiyor dediğim şey bu. Adamları böyle imha edeceksiniz. Şimdi bakın aynısını burada da yapacağız. Çok az kayıpla büyük bir ordu sileceğiz. Buraya bir liman yapmam lazım. Liman yapılmış. Kaleyi ikinci seviyeye çıkaralım. Tamam, elimizde kaynaklar biriksin. Biz zaten güzel durumdayız. Cepheyi biraz daha güçlendirebiliriz. Doğu cephesi kapanacak, az kaldı. İngilizlerle bakın birebir de ne kadar güzel savaş veriyoruz. Bunun aynısını Ruslara karşı da yapabiliriz.
Rusları da birebir de mahvederiz de işte birebir gelmeleri <laughs> lazım bize. Eğer kalabalık gelirlerse içimizden geçebiliyorlar çünkü. Şimdi İngiliz nereden geldi? Buradan geldi. 3000 kişilik orduyla adayı alacağız. Aldık. Çevirin abi. Aa, İngilizler Rus topraklarından geldi. Kale dik kale. Alo beyler. Bu ne lan? <laughs> Hocam adam dünyayı tavaf etmiş bana saldırmak için. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kale dik kale. Güçlendir burayı. Çok askeri var. Bölgeyi seri güçlendirelim abi. Bu nedir ya? Bu nasıl bir ihtiras hocam yani? Alt tarafı benimle savaştasın yani. Bu kadar da ciddiye alma hocam. Tamam ciddiye al da. Bu ne oğlum? Adam Rusya'dan dolaşmış. Şimdi şu orduyu imha edelim. 500 kişilik orduya saldır. Ne kadar cepheden saldırsın o kadar fazla iş yaparsın. Şurayı da aynı şekilde yapacağız ve imha edeceğiz. 11 kayıpla 14'müş. Gördüğünüz kaç kişilik orduyu imha ettik. Muazzam bir başarı. Burada da 25 kayıpla 710 kişilik orduyu imha ettik. Bunlar muazzam başarılar dostlar. Şimdi buradaki toprakları tamamıyla egemenliğimiz altına alabiliriz. Katar bağımsızmış şu anda. Ruslar benimle aralarını kötüleştirmeye devam ediyor. Ruslarla ben aslında iyi ilişkiler geliştirmek istiyorum. Şu an Batum'u falan almak gibi niyetim yok. Gücüm yok çünkü. Ben de onlar da iyi ilişkiler geliştirse fena olmaz. Hadi bakalım. Bu İngiliz savaşı şu an bizim galibiyetimize sona erecek gibi. Keşke şey de gelseydi. Mısır da gelseydi. Mısır'da almış olurduk. Çok güzel. Ordu gelsin. Tüm orduyla ilerleyelim. Kalelerimiz dikildi. İkinci seviyelerinde yaparsak eğer burada bizi hiç daha itemez. Orada cephede savunmamızı yapacağız. Biz orduya çok önem verdik. Bunların hazırlığını önceden yaptık. Biz 3. sıraya geçmişiz bu arada. Kimi geçtik? Almanlar gerilemiş. Almanlar Zortingenstraße olmuş. İtalyanlar direnmeye çalışıyorlar. Abi bizim için çok kötü. Biz tek kaldık ya. Tek kaldık abi. Hadi bakalım. Burada orduları takviye etmeye devam edelim. İngilizler hiç duracak gibi değil çünkü. İngilizler hiç duracak gibi değil. Birleşik Arap Emirlikleri topraklarını alacağız. Hadi abi.
Buraya İngiltere asker getirmeyecek sanırsam. Bölgeden kaçtı sanırım. Tabii bizim yüce gücümüze karşı gelmesi olanaklı değil. İngilizleri teke tekte nasıl mahvettik görüyor musunuz? Savaşa bak. 9000 kayıp verdik. Onlar 30.000 kayıp verdi. Muazzam bir başarı gerçekten. Düşmana 3 kat daha fazla kayıp verdirmişiz. Ve bu kayıplar artmaya devam edecek İngilizler saldırdıkça. Yeni çağa mı geçtik? 1919'a gelmişiz. Şöyle, şurada buluşun arkadaşlar. Tüm ordular orada buluşsun. Oradan sonra şey yapacağız. Ben İranlıların bize savaş açacağını düşünüyorum bu arada. Bunlar bize savaş açabilir. Saldırmazlık anlaşması yapayım. Ne olur ne olmaz. Yani en azından saflarını belli etsinler. Bana savaş açarlarsa kendilerine şey yaparlar. Valla bunların karşısına dikilebilecek tek güç benim. Şu an başka bir güç kalmadı. Devletimizi modernize de ettik. İngilizleri de gerçekten harap ettik. Canlarını okuduk şu anda. Eğer bana saldırır, beni arkalar ve benim ölmeme sebebiyet verirse kendisi de ölür. O da direnemez. Yani burada Almanlar yıkılmış, Avusturya, Macaristan pert olmuş. İtalyanlarsa şu anda son bir direniş gerçekleştiriyor ki onlar da bitecek. En nihayetinde ben kalıyorum. Ben de bitersem sonda sıra size gelecek yani. Bunlar açık ve net. Şimdi biz alacağımızı aldık. Anlaşma aşamasına geçebiliriz. Düşman kaybını verdi. İngilizlerin içinden geçtik. İngilizleri direkt ittifaktan attırma gibi, çıkarma gibi bir şey yapamıyoruz mu ya? Ben şey düşündüm ya bu arada. İngilizlere direkt başkentine girip İngilizleri düşüreceğim. Ben İngilizleri direkt düşüreceğim hocam. 5000. Şuraya da 5000 kaydır. Şuraya 10.000 kişilik orduyu da götür. Ben direkt tüm İngiltere'yi alacağım. Ne diyorsunuz? Yapar mıyım? Yapar mıyım siz söyleyin. Başarabilir miyim? Deneyelim. Deneyelim bakalım. Tüm İngiltere'yi alabilirsek vallahi bizim için muazzam bir başarı olur. İttifakın bir üyesini direkt elemiş oluruz. Teke tekken bence bunu deneyelim. Teke tekken bunu denememiz iyi olacaktır. O zaman dostlar burada bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde İngiltere'nin ana karasına operasyon düzenleyeceğiz. Londra'ya çıkmaya çalışacağız ve düşürebilirsek İngiltere'yi düşürüp tüm topraklarına egemen olmaya çalışacağız. Ve böylece ittifakın bir üyesini direkt olarak elemiş olacağız. Sadece Fransa ve Rusya kalacak. Fransa da bize zaten cephe olarak gelemeyeceğinden dolayı Ruslarla Kafkasya'da birebir atar. Onların içinden geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım düşündüğümüz şeyleri yapabilecek miyiz? İngilizleri eleyebilecek miyiz göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.